Analitik Çocuk Satranç derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançta bir taşı nasıl tehdit edebileceğimizi öğreneceğiz. Hemen ilk pozisyonumuzla başlayalım. Evet, burada hamle sırası beyazlarda. Daha yeni hamle, oyun yeni başlamış. üç dört hamle kadar geçmiş. Şimdi burada bir taşı nasıl tehdit edeceğimizi görüyoruz. Şimdi beyazlar D ikide bulunan piyonunu D dörde getirerek bakın siyah fili almayı tehdit ediyor. Burada siyahlar için yapılabilecek en iyi hamle buradaki taşı korumaktan ziyade bu taşı kaçmak olacaktır. Peki neden bu taşı korumamalıyız? Hemen bakalım. Şimdi biz bu piyonu sürüp bu taşımızı koruyacak olursak ne olur? Bakın bizim üç puanlık bir taş almış oluyoruz. Karşılığında bir puanlık bir piyon kaybetmiş oluyoruz. Yani üçe bir, iki puan önde kalmış oluyoruz. Peki o zaman şimdi buradaki fili korumayacağımızı gördük. Peki o zaman ne yapacağız? Şimdi bu fil için güvenli bir kare bulup oraya kaçacağız. Güvenli kare ne demek oluyor? Bakalım bu filin şu an hareket edebileceği yerlere bakıyoruz. Buralar. Şimdi bu piyonu almak fille güvenli mi? Hayır değil. Çünkü piyonla bizim filimizi geri alacak. Yine bir puanlık bir taş kaybedip üç puanlık bir taş almış olacağız. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. Mesela burası güvenli bir yer mi fil için? Hayır. Buraya gelirsek yine piyonla bizim filimizi alabilir. Peki burası güvenli bir yer mi? Hayır, burası da güvenli değil. Bakın bu piyonla yine bizim filimizi alabilir. E diğer geri kalan karelerimiz bizim için güvenli kareler olacaktır. Mesela filimizi buraya kaçabiliriz. Burası güvenli bir kare. Şu an bizim piyonumuzu alamıyor. Diğer bir piyonumuzu tehdit ediyor. Bunu yerse ne oluyor? Bunu yediği zaman şimdi bir tane piyon aldık. Şimdi karşılık olarak bizim piyonumuzu yiyebilir mi? Hayır, yiyemez. Biz de onu atla yeriz ve bir piyona karşı bir at kazanmış oluruz. Peki o zaman şuna bakalım. Şimdi durumumuz buydu. Filimizi kaçarsak piyonumuzu kaybedeceğiz. O zaman ne yapabiliriz? Bu piyonla bu piyonu yiyip hem filin tehdidini, fili tehdit eden taşı almış oluyoruz. Hem de buradaki piyonumuzdan kurtulmuş oluyoruz. Şimdi rakibimiz de aynı şekilde bakın bu piyonla bu piyonu alacaktır. Şimdi bu piyon artık güvenli bir piyon, korumalı bir piyon. Bu piyonu yiyemeyiz. Neden yiyemeyiz? Hemen şöyle bir basit matematik hesabı yapalım. Biz bu piyona kaç taşla saldırıyoruz? Bakın bir, iki. Peki bu piyon kaç taşla korunuyor? bir, iki. Yani bu piyon üzerinde bir değişim yaparsak, bu piyonu yersek. Şimdi bir piyon yedik. Karşılığında bir fil kaybettik. Bir at kazandık, bir at kaybettik. Yani burada kalan taşlara bakarsak iki fil bir ata karşı bir at bir fil kalıyor. Bir fil geriye düşmüş oluyoruz bir piyona karşılık.
O yüzden burada yapmamız gereken en man- yapmamız gereken en mantıklı hamle filimizi kaçmak olacaktır. Filimizi kaçarken de tekrar filin hareket edeceği yerlere bakıp kendimize güvenli bir kare belirlemeliyiz. Burada güvenli kareler, bakın piyonu yemek güvenli değildi. Buraya gelmek de güvenli değildi. Çünkü buradaki piyon bizi yiyebilir. O zaman güvenli karelerimizden biri olan mesela buraya gelip rakibimize şah çekebiliriz. Şimdi ikinci durumu inceleyecek olursak, ikinci duruma bakalım. Şimdi burada da rakibimizin bir taşını tehdit edelim. Bu taş tehdidi nasıl oluyor? Mesela bakalım şu an bu at tehdit altında mı? Hayır, tehdit altında değil. Neden? Çünkü korunuyor. Hatırladığımız gibi bu atı yersek üç puanlık bir at almış oluyoruz. Karşılığında da üç puanlık bir fil kaybetmiş oluyoruz. Yani eşit bir değişim oluyor. Peki rakibimize bu durumda nasıl bir tehdit yaratabiliriz? Mesela filimizi buraya gelerek bakın buradaki kaleyi tehdit edebiliriz. Peki rakibimiz bu durumda ne yapmalı? Tehdit altındaki taşını güvenli bir kareye kaçmalı. Güvenli kare neresi oluyor? Bakalım bu kalenin gidebileceği yerlere bakıyoruz. Evet, burası hariç, bu kalenin ve burası hariç, bakın bu iki yer hariç kalenin gidebileceği her yer güvenli. Buralar neden güvensiz? Kale buraya gelirse kalemizle onun kalesini yeriz. Aynı şekilde kale buraya gelirse kalemizle onun kalesini yeriz. Bu yüzden burada kalesini herhangi bir yere oynatır. Hatta kalesini buraya oynatarak o da bizim taşımızı tehdit etmiş olur. Mesela biz burada bu hamleyi görmezsek, taşımızın tehdit altında olduğunu fark etmeyip böyle bir hamle yaparsak mesela bizim taşımızı yiyebilir. Aynı şekilde demin onun kalesini böyle tehdit etmiştik. O mesela görmeyip böyle bir hamle yaparsa veya şahını gelirse biz onun taşını yiyebiliriz. Evet, son durumumuzu inceleyelim şimdi. Son durumumuzda bakalım yine üç, dört, beş piyona bir, iki, üç, dört, beş piyon, bir ata bir fil. Yani durum eşit diyebiliriz. Şimdi rakibimizin başlangıç pozisyonundaki piyonlar iki ileri gidebiliyordu. Bunu hatırlayalım. Bu piyonu iki ileri sürüp filini yemekle tehdit ediyoruz. Şimdi filin gidebileceği yerlere bakalım. Fil buraya gidemez. Kendi piyonu var. Hatırlayalım, bir karede en fazla bir taş olabilirdi. E, fil bu piyonu yemek zorunda kalacak. Başka kaçabileceği bir yer yok. E, fil bu piyonu yediği zaman da biz de onu yiyoruz. Şimdi ne olmuş oldu? Rakibin üç, dört, beş puanı kaldı. Bizim dört, üç puan da bu yedi puan. Yani iki puan öne geçmiş olduk. Şimdi bu duruma tekrar bakacak olursak burada piyonu iki ileri sürüp rakibimizin filini tehdit ediyoruz ve aynı zamanda rakibimizin filini sıkıştırmış oluyoruz. Yani şu anda bu fili biz kazanmış durumdayız. Rakibimiz istediği hamleyi yapabilir. Başka bir hamle de yapabilir. İlla piyonu yemek zorunda değil fille. O zaman sıra bize geçince biz onun filini yiyebiliriz.
Evet, bu dersimizde de satrançta taşı tehdit etmeyi ve tehdit altındaki taşı korumaya almayı veya kaçmayı öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.